Türkiye'de aslan sosyal demokratlar 25 senedir iktidarın bir şekilde başarısız olacağını, vazgeçeceğini ve kaybedeceğini umuyorlar ve bekliyorlar. Umut fakirin ekmeğidir. Ye Hasan ye demiş. Böyle bir atasözümüz var. Önce AKP'nin oylarının düşeceğini umdular, beklediler, beklediler, olmadı. Sonra MHP'nin bir şekilde bu ittifaktan çekileceğini beklediler, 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 olmadı. Sonra yeni ittifak ortakları girmez bunlara artık. Kim bunlarla ortaklığı kabul eder veya ortak olur, ortak sorumluluk alır filan dediler. Hatta Mücahit'in oğlu yeni Mücahit dedi ki biz dedi sorumluluğu ne paylaşacağız? Bize ne, bizim tabanımız zaten onlarla ortaklığa sıcak bakmıyor dedi. Televizyonda var. Bilmeyenler arasın, interneti icat etmişler, bulurlar. Ve o bile gitti. Hem de Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan ettikten sonra imza filan topluyordu. Girdi. Sonra Ümit'in ortağı gitti girdi. Girdi, Hüdapar girdi. Hala bu aslan sosyal demokratlar bir şekilde bunların başarısız olmasını bekliyor. Hani biz nasıl geçeriz değil bak. Tamam mı? Biz nasıl geçeriz? O yarışta tökezlerse biz geçeriz. Şimdi de diyorlar ki kocaman başlık atmışlar. DEM AKP ve MHP üzerindeki yaptırım gücünü kullanmalı imiş. Kullanmalı mı? Yaptırım gücü var mı? Yok mu? Kullanır mı? Kullanmalı mı? Kullanmamalı mı? Yoksa bu yoğurdu ne yapıp da saklıyorduk? <laughs> Ne dersiniz?